Sunshine, blue skies. I gotta cry. Man ain't supposed to cry.
Herkese selam. Bugün İzmir'deki Doğal Yaşam Parkı'na geldik. Burada hayvanlar bir nebze olsun hayvanat bahçelerine göre daha doğal alanında yaşıyormuş gibi yaşıyorlar. Ama yine de alanları küçük. Bugün onları göreceğiz. Benden çok hayvanları göreceksiniz. İyi seyirler. Mesela burası tamamen çok serin. Nem oranı da yüksek sanırım, değil mi? Tam hayvanlar özel olan.
Ya hayvanları geçtim, şu ortam bile çok güzel.
Evet.
Şöyle büyük klimalarla soğutuyorlar.
Gel şu tarafa gidelim. Buna direkt geçeyim. Da.
Aynen. <laughs> Sana bir soru, neden böyle ağzını açıyor?
Sizi yiyeceğim demeye çalışıyorum.
Ya korkma, gel. Gel şuraya.
Uçuyorlar ya.
Hadi gel.
Uçuyorlar.
Arkadaşın nerede? Ha.
Ay bak yine uçtu.
Tam uçacak tabii ya, onların doğal yaşam alanı.
Bak biri şurada, bir de torba gibi yatıyorlar.
Ne kadar uzun değil mi?
Ben en çok zürafayı görmeyi bekliyorum. Yani uzun görmek istiyorum onu ve uyumuyorken görmek istiyorum. Umarım da görürüz. Şimdi zürafayı görmeye gideceğiz değil mi Cem?
Aynen. Haydi bakalım.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel ya.
Ne düşünüyorsun burası hakkında?
Çok güzel. Çok farklı şeyler görüyorsun.
Değil mi? O ortam zaten.
Onların doğal yaşamını görüyorsun ya. O çok güzel.
Aynen.
Ay dışarı ne kadar sıcakmış.
Değil mi?
Evet.
İçerisinden sonra.
Fillerini çek. Şimdi Asya fillerine doğru gidiyoruz.
Peki. Ne düşünüyorsun?
Çok büyükmüş. Aslında büyükler. <gasps> Çişini yapıyor. Mu?
O bence çeşmeyi açmış o.
Çiş mi?
Oha. O nasıl bir saygı duydum yiğidim. 13 Ekim 2014 günü. Deniz filinin doğumu.
Aşkım bu artık bebek değil. Bu artık 8 yaşında bir fil olmuş. <laughs> Bebek değil bu.
Bebek fillikten çıkmış. Ha, İzmir bebek de varmış. Bu ne zaman doğmuş?
Bu da...
5 Şubat 2011.
Bu daha büyük. Bunlar artık bebek değil ki. Bunlar niye bebek?
Peki aa oradalar. Gördün mü?
Evet. Bak şuradalar.
Bu uzakta ama daha uzakta. Ötekiyle neden acaba ayrıldılar? Öteki erkekti. Bu dişi mi acaba?
Niye ayrılar mı? <gasps> Bize doğru geliyor. Mamut. Mamut değil, şaka yaptım.
Mamut mu? Mamutların soyu tükenmiş çok oldu.
Ben Buz Devri'ni izledikten sonra buraya gelirsem <laughs> filleri mamut sanırım.
<laughs> Etkilendin mi? Biz akşam Madagaskar'ı izleyecektik seninle. Neden unutturdun?
Evet, izlemedik. Ama olsun, ben hepsini izlediğim için şu an. Vallahi bize doğru geliyor Cem.
Gelsin işte, ne güzel.
Gel gel lütfen biraz daha gel.
Dolaşıyor işte ufacık yerinde, ne yapsın.
10 metreden uzağa, yani bizi görmüyorlar asla.
Evet yani bulanık belki görüyorlar.
Gözleri çok küçüktür ve sağ sol çok hareket edemezler. Tabii o kadar cüsseyle normal bence.
Vay. <laughs> Bakın burada ha, Asya fili ile Afrika filinin şeyi.
Farkları mı?
Aynen.
Derileri daha düzdür, daha kırışıktır diyor.
Aynen.
Abi gerçekten daha kırışık onlarınki bak.
<laughs> Evet.
Ama hepsi kırışık.
Şeyler Afrika filleri daha vahşi gibi değil mi?
Evet. Bu nerede?
Ama Asya filleri daha az kalmış bak. Tahmini sayıları 40 bin. Ötekinlerin 415 bin.
Oo, var daha.
Afrika fili var da Asya fili çok az.
En büyük alan bunlara ait.
Bak bak bak, bebek bebek fil.
Nerede bebek?
Bebek fil. Yani bebek dediğim çocuk artık. Bebek değil.
Ha bebek, evet gördüm.
Çocuk o artık.
Bunların yeri yine biraz daha geniş olması sevindirdi.
Aynen. Aslanların neden o kadar küçük alan verdiler acaba bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Bence şeyden olabilir. Çok fazla hareket edip fit olmasınlar, dışarı çıkansın.
Neyden? Bu tespitlerin harikalığı <laughs> peki.
<laughs> Ama onların alanı çok küçüktü ya. Çok üzüldüm onlara.
Olsun.
Bunlar bayağı büyük bir de yani yavaş hareket ediyorlar.
Ya büyük ama olsun. Hepsinin küçük aslında da yine hayvanat bahçesine göre daha büyük.
Tabii canım. Baksana nasıl yürüyor.
Haydi gidelim.
Ne kadar tatlı. Ağır ağır yürüyor ya.
Ha bak mamut dedin, fil
Bir şey söyleyeyim mi? Hayatı bu hızlı yaşamak istiyorum.
hızlı mı?
Gerçekten bu hızlı yaşamak istiyorum. Sen hep koşturuyorsun ya beni.
Slow motion yani.
Hep koşturuyorsun.
Koşturmaya çalışıyorum. Bak burayı oku.
Filler mamutların dünya üzerinde kalan tek akrabaları. Ben sana dedim çok benziyorlar diye. Biliyor musun? Hı.
Buz devrimindeki mamutun adı neydi? Ya bilenler yorumu o zaman.
Unuttum. Neydi?
<laughs>
Dikey çeksene. Dikey şekilde çeksene. Cennet.
Ne kadar fazla değil mi?
Baksana şunun üstüne çıkmış. Annesinin üstüne çıkmış.
Aynen. Bak ileride şunların adı neydi? Maymuna benziyor ama maymun asla değil.
Lemur.
Hayır ya. Babun muydu o?
Şey.
B ile mi başlıyordu sanki?
Hatta çizgi filmi vardı.
Aynen.
Ay unuttum.
Neyse yazarız buraya bir. Evet. Dişi yavrusunu bebek annenin sırtına tutunabilir hale gelinceye kadar ağzında taşır.
Kadar ağzına taşıtıyor aynen. Genellikle böceklerle ve omurgalı.
Çok konuşkanlarmış.
Aynen. O konuşkanlar mıymış?
Evet.
Bir gidelim bakalım.
Baksana.
Hadi gel, bize konuşacaklar mı? Sadece Madagaskar'da yaşıyorlar diye bir şey okudum. Ya var ya bazen üzülüyorum ya.
İşte o Madagaskar.
Daki ortamı burada mı yaratmaya çalışmışlar?
Aynen.
Bakın. Aa bak.
Aa, sana baktı belki.
Bana bakıyorlar. Ay tövbe, onlar bir şey mi yapıyor?
Ne yapıyor bu diyor. Yok yok.
Valla eşim.
Seviyorlar birbirlerini. Ya o kadar sıcak ki. Ben eridim. Sen ne durumdasın?
Ben bittim. Susuzluktan dudaklarım kurudu.
Çok sıcak değil mi?
Öldüm. Buraya aslında tam böyle ilkbaharda geleceksin.
Evet evet. Gerçekten. Melike. Ne düşünüyorsun?
Güzeller.
Değil mi?
Çok güzeller.
Şu ana kadar gördüğüm
En yakından. En net ve en...
sanırım en iyileri.
Hem tay var hem at. Ay hem lama. Şu lama.
Şey çok garip ya. Yani hani istese çıkabilir ya buradan.
Çıkmıyor mu?
Bize tükürme, tamam mı?
Lamalar tükürür mü?
<laughs> Tükürürmüş aynen.
Zaten domuzlar eşini kıskanmadığı için
Melike.
Hı.
ağlamıyor.
Bir şey söyleyeceğim, baksana nasıl bakıyor bana.
Tipe bak.
Hayır hayır, buraya çıkmasın.
Tipe bak. Tipe bak.
Tamam, çok çağırma, çıkacak.
<laughs> Çıkmaz Melike.
Buraya çıkacak.
<laughs> Çıkar mı?
<laughs> Çok korktum.
Aa bak yavru zebra, yavru yavru.
Hani hani.
Bak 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 bak, zoomla oraya, annesiyle oynuyor.
Evet.
Gör. Ayarak çek. <laughs> Çok güzel.
Zülafa çağır annem çağır. Zülafa. Çağırdım, gelmiyor mu anne? Ben sana fotoğraf.
Onu seviyor. Aa. Sen de ben de. İlk defa gördüm abi bunu. Mara'ymış adı.